Şöyle yumurtayı patlatalım mı be? Şöyle. Az önce yağmur da yağdı. Islak ıslak, tertemiz, yıkamaya da gerek yok. Şöyle göstereyim. Bismillah. Çok güzel be. Armut'un mevsimi geçmiş herhalde. <laughs> Biraz ekşi bu. Merhaba sevgili dostum, ben Hasan Akçay. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün Çatalca'dayız, kahvaltıya geldik. İstanbul'un stresinden biraz uzaklaşmak istedik ama yağmura yakalandık. Şansımıza o da. Birazdan içerideki kahvaltı çeşitlerini ve diğer detayları sizinle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Çatalca İda Kır Bahçesi'ndeyiz. Şimdi kahvaltıya geldik. Yanımızda Levent abi var. Levent abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız abi?
Teşekkür ederim, bizler de iyiyiz.
Abi bir hafta sonu bir kaçamak yapalım dedik. Seni aradım, sana ulaştım.
Evet.
Buraya gelmek isteyen arkadaşlar nasıl gelebilir? İlk önce ben sana onu sormak istiyorum.
Instagram sayfamız zaten konumlarımız mevcut bizim. Normal Google'da da konumlarımız mevcut. Çatalca İda Kır Bahçesi yazdıkları zaman çok rahat bir şekilde ulaşabilirler bize.
Tamam, şimdi biz kahvaltıya geldik abi. Kahvaltıda biz ne yiyeceğiz? Neler var kahvaltıda?
Şöyle söyleyeyim, 30 çeşit güzel serpme bir kahvaltı veriyoruz. Köy kahvaltısı. Bu kahvaltının içerisinde 9 tane ara sıcağımız var. Ara sıcakların birçoğu kendi ürettiklerimiz ara sıcaklarımızdır. Bir de bizim ayrıca bir özelliğimiz daha var. Biz ekmeğimizi kendi fırınımızda, taş fırınımızda pişirip sıcak sıcak servis ediyoruz. Çatalca'da bir tek yapan bunu biziz zaten. 12 yaş altı çocuktan ücret de almıyoruz. Güzel bir kahvaltı veriyoruz.
Peki şimdi sizin kahvaltıda kendinize has, kendinize özel, yumurta dışında, reçel dışında yaptığınız özel bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim, önceki yumurtadan başlayalım. Yumurtalarımız tamamen kendi organik tavuklarımızdandır. Bizim bu restoranımızın haricinde bir 3000 tane daha çiftliğimiz daha var. Yumurtalarımız oradan geliyor. Biz bakkal, market yumurtası satmıyoruz ve müşterimize vermiyoruz. Tamamen zaten yediğinizi göreceksiniz Hasan Bey. Onun haricinde böreklerimiz tamamen ev yapımıdır. İçeride çalışan bayanlarımız var. Bir de reçellerimizin birçoğu da bahçedeki meyvelerimizden kendimiz yapıyoruz.
Tamam, biz zaten bahçeyi az önce gezdik abi. Çok güzel bir ortam var. Hava güneşli olsaydı çok çok daha güzel bir ortam olacaktı. Ama şu anda da güzel. Bak yağmur yağıyor ama şu anda çok güzel bir ortam var abi burada.
Ya işte elimizden geldiği kadar yani gelen misafiri iyi ağırlamaya çalışıyoruz. Localarımız var. Kapalı bir restoranımız var oyun parkında. Bu şekilde ağırlamaya çalışıyoruz misafirleri.
Peki gelip locada yemek yemek isteyen insanlar önceden rezervasyon yaptırmak zorunda mı?
Tabii mutlaka muhakkak rezervasyon alıyoruz. Amaç şu, gelen misafirlere zamanında iyi hizmet edebilmek. Amacımız tek bu zaten. Geldiklerinde yer sıkıntı yaşamasınlar. Biz başka firmalar gibi gelin yerimiz var, sizi burada insanı ayakta bekletmiyoruz. Rezervasyonları alıyoruz. Hafta sonu özellikle muhakkak rezervasyon istiyoruz. Zaten yazışmalarda da bu var.
Şimdi abi ben geldim, kahvaltımı yaptım. İstanbul'da yaşıyoruz malum, İstanbul stresi herkeste var. Evet. Şimdi ben kahvaltımı yaptıktan sonra öğlen yemeği için de burada kalabilir miyim? Mesela gelip burada sabahtan akşama kadar takılabilir miyiz?
Tabii ki yani şöyle söyleyeyim, Bizim burada mangalla ilgili, etle ilgili bütün ürünlerimiz var. Özellikle kuzu etimiz Trakya kuzusu kesiyoruz. Ben firma sahibiyim kendim. Kasap köftesini ve sucuğu ben kendim yapıyorum. Dışarıdan hiçbir ürün almıyoruz. Kendi imalatımız, kendi ürünlerimiz. Gün boyu burada misafirlerimiz kahvaltıdan sonra mangala kalmak isterlerse güzel bir keyifli vakit geçirebilirler tabii ki.
Bence kalınması gerekiyor. Çünkü İstanbul stresinden uzaklaşmak için buraya geliniyorsa gerçekten nezih bir ortam var. Sessiz, sakin bir ortam var. Tam kafa dinlemelik bir yer burası. Yani ben gelecek olan arkadaşlara, kahvaltıya gelecek olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Öğlen yemeğine de kalın. Tam stresinizi atın. Burada tavuklarımız var. Başka ne var abi?
Tavuklarımız var, bahçede giden tavşanlarımız var, mini hayvanat bahçemiz var, tavus kuşlarımız var, çeşit çeşit hayvanlarımız var. Bir de bizim bir özelliğimiz daha var. Bizim bahçemizde çok meyve var. İncir, kiraz, kayısı, elma, armut, dut, ne ararsanız var.
Kopartabiliyor muyuz?
Tabii tabii, zaten bizim özelliğimiz bu. Her gelen misafirlerimiz kendileri ağaç dalından koparıp yiyebilirler tabii ki.
Tamam, ben ağaçlara da alacağım biraz sonra abi.
Afiyet olsun Hasan'cığım.
Tamam, şimdi son olarak sana şeyi sormak istiyorum abi. Kahvaltı ücreti ne kadar?
Kahvaltı az önce bahsettiğim gibi güzel bir kahvaltı veriyoruz. Kişi başı 150 TL. 12 yaş altı çocuklarımızı misafir ediyoruz. Kesinlikle 12 yaş altı çocuklarımızdan ücret almıyoruz.
Tamam abi, çok teşekkür ederiz. Biz kahvaltımıza geçelim. Senin bu güzel Çatalca ürünlerini bir yiyelim. Bir vücudumuz kendine gelsin abi. Bir köy ürünleri yiyelim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz masaya geçiyoruz abi.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımız geldi. Burada 6 çeşit peynirimiz var. Nutella'mız var. Reçellerimiz var. Gördüğünüz gibi. 3 çeşit reçelimiz var. Balımız var. Pardon, 1, 2, 3, 4 çeşit reçelimiz var. Balımız var. Şöyle hamur işimiz var. Şöyle bir kızartmamız var. Patlıcan kızartması. Üstünde özel domates sosu. Sayarken ağzım sulandı. Şöyle ekmekleri var. Bu ekmekleri kendileri yapıyorlar. Şöyle yumurtamız var. Zeytinimiz var. Şöyle ekmeği böldüm ama bir çayımı koyayım önce. Şöyle bir çayımızı koyalım. Evet arkadaşlar, bir de neyi unutmuşuz abi? Sigara böreğini mi unutmuşuz?
Sigara böreği en son.
En son mu? Tamam.
Tabii en son geliyor sigara böreği.
Sigara böreğimiz geldi. Şu nedir abi?
Onlar ıspanaklı. Biraz daha geniş, uzun olanlar patatesli. İnce uzun olanlar da peynirli.
Hı hı. Ispanaklı, peynirli, patatesli.
Patatesli. Kendimiz sarıyoruz bunları. Özel olarak yapıyoruz.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Şöyle ıspanaklı böreğimiz geldi. Şöyle içini göstereyim. Dumanı gözüküyor mu bilmiyorum da. Taze taze. Bismillah.
Lezzetli. Şöyle yumurtayı patlatalım mı be? Şöyle. Bu yumurta da arkadaşlar burada az önce videosunu zaten fragmanda göreceksiniz. Tavuklar var burada. Kendi yumurtaları, kendi üretimleri hepsi. Yani ürünlerin hepsi doğal. Bismillah. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi meyve faslına geçtik. Meyveyi burada böyle ağaçtan toplayarak yiyorsun. Şöyle yaz elmalarımız var. Yaklaşabilir misin? Şöyle. Az önce yağmur da yağdı ya. Şu anda hava çok güzel. Az önce yağmur da yağdı. Islak ıslak, tertemiz, yıkamaya da gerek yok. Şöyle göstereyim. Bismillah. Çok güzel be. Çok lezzetli. Burada hurmalarımız var arkadaşlar. Şöyle hurmaları göstereyim. Hurmalar şu anda yeşil olmamış. Bu mevsimde normalde oluyor ama bunlar neden olmamış bilmiyorum. Olsaydı bunlar da çok lezzetli. Hurmayı yiyemeyeceğiz. Elma ama harbiden çok güzelmiş ha. Hakikaten çok güzel. Kahvaltınızı yaptıktan sonra burada meyveleri ağaçtan toplayarak yiyorsunuz arkadaşlar. Şurada armutumuz mu var? Bakalım mı şuraya? Ayva. Arkadaşlar şimdi diğer ağacımızın yanına geldik. Burada da armutlarımız var. Şöyle dalından kopartalım. Ben küçük kopardım. Büyük armutlar da var. Biraz sonra biz bunları videodan sonra bayağı bir yiyeceğiz. Bismillah. Armutun mevsimi geçmiş herhalde. <laughs> Biraz ekşi bu. Organik olduğu için kurtlanmış. Armutun kurtlusu denk geldi. Şimdi şurada da eriklerimiz var. Şöyle kırmızı kırmızı çok güzel erikler var. Ama eriğin de mevsimi geçtiği için maalesef eriklerden de tadamayacağız. Ama buraya yaz mevsiminde geldiğiniz zaman erik de yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kazlar var, ördekler var. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltınızı yaptıktan sonra meyvelerinizi tabakta getirmiyorlar. Kalkıyorsunuz, kendiniz kopartarak ağaçtan yiyorsunuz. Aynı bizim yaptığımız gibi. Burayı biz çok beğendik. Muhtemelen kışın da geleceğiz buraya. Locaları var. Locaları da çok güzel. Bir gün önceden arayıp haber verirseniz locada yer ayırtabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere.